Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle yeni bir konuya başlıyoruz. Konumuz bütün, yarım, çeyrekleri ifade eden kesirler. Hemen kitaplarımızı açalım. Hep birlikte kesirleri şöyle incelemeye başlayalım. Kesirler konusunda ilk önce neyi öğreneceğiz? Bütün, yarım ve çeyrek kavramını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Nehir ve Kıvanç annelerinin yapmış olduğu bütün pizzayı paylaşarak yemek istediler. Bunun için pizzayı iki eş parçaya böldüler. Oluşan parçaları inceleyelim ama ona geçmeden önce annelerinin yapmış olduğu parça pizza tam olduğu için <clears throat> biz buna ne diyoruz? Bütün pizza diyoruz çocuklar. Parçalanmamış olana ne diyormuşuz? Bütün diyormuşuz. Şimdi hadi Nehir ve Kıvanç böldükten sonra ne hale geldi? Ne yaptılar? Ortadan ikiye böldüler. Yarım pizza Kıvanç'a, yarım pizza ise Nehir'e düştü. Bir bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda her bir parçaya yarım denir çocuklar. Bir elmayı düşünün. Meyve bıçağınızla ortadan ikiye ayırdınız. Oluşan her bir dilime ne diyoruz? Yarım elma. Bir bütünün ikiye ayrılmasıyla ama iki eş parça olmak zorunda. İki eş parçayı ayırdığımızda her birine ne diyormuşuz? Yarım diyormuşuz. Geçelim, incelemeye devam edelim. Bütün bir karpuzumuz var. İki eş parçaya ayırdığımızda iki tane yarım karpuzumuz olur. Bütün bir ekmeğimiz var. İkiye ayırdığımızda iki tane yarım ekmeğimiz olur. Bir bütün, bir bütün, iki yarım eder çocuklar. Bir bütün, iki yarım eder. Emre'nin babası doğum günü için akşam eve pasta getirdi. Evde Emre, annesi, babası ve ablası olduğu için pastayı 4 eş parçaya ayırdılar, böldüler. Bakın eş parça diyor çocuklar. Kesirlerde her şeyin eş olduğunu unutmayın. Nasıl bölme işleminde eş parçalara bölüyorduk, eşit gruplar oluşturuyorduk. Her şey eşitti. Kesirlerde de her şeyin eşit olması gerekiyor.
Oluşan parçaları inceleyelim. Bir bütün pizzamız, pastamız var ve biz bu pastayı anne, baba, Emre ve ablası arasında 4 eş parçaya böldük ve oluşan dilimlerin her bir tanesine çeyrek diyoruz çocuklar. Ne diyormuşuz? Çeyrek diyoruz. Bir bütünü 4 eş parçaya ayırdığımızda 4 eş parçadan her birine çeyrek denir diyoruz. Yarım 2 eş parçaydı. Çeyrek 4 eş parça. Bunu ne yapmıyoruz? Hiçbir zaman unutmuyoruz çocuklar. Hemen bir tane A4 kağıdımız var. Bu A4 kağıdı çeyrek olarak bölmemizi istiyor. Önce ortadan ikiye katladık. Oluşanı da ortadan ikiye katladık, kestik. Her bir tanesi çeyrek kağıt eder çocuklar. Bir bütün kağıt 4 çeyrek eder. Bir bütün 4 çeyrek eder. Bir bütün kaç yarım ediyordu? Bir bütün 2 yarım ediyordu. Bir bütün kaç çeyrek ediyormuş çocuklar? Bir bütün 4 çeyrek ediyormuş. Bütün bir ayvamız var. 4'e böldük. 4 eş parçaya böldük. Ne oldu? Oluşan her bir dilim çeyrek ayva olmuş oldu. Bize diyor ki Melike sabah kantinden bir simit aldı. Simidin yarısını arkadaşı Nazlı'ya verdi. Hadi bakalım, bütün bir simit aldı. İkiye böldü. Nazlı ve Melike ne yaptılar? Paylaştılar. Nazlı da elindeki simidin yarısını Tuğçe'ye verdi. Nazlı elindeki simidin yarısını Tuğçe'ye verdi. Şimdi Nazlı'da yarım simit vardı. Melike'de yarım simit vardı. Daha sonra Nazlı elindeki yarım simidi iki eş parçaya böldü ve çeyrek simit elde etti çocuklar. O zaman bir yarım iki çeyrek ediyor. Bir yarım iki çeyrek ediyor. Bir bütün, bir bütün, iki yarım, dört çeyrek. Bir bütün, iki yarım, dört çeyrek. Aynı zamanda bir yarım çocuklar iki tane çeyrek ediyor. Tamam mı? Bunu da unutmuyoruz.
İki bütün domatesin kaç yarım domates ettiğini bulalım. İki bütün domates kaç yarım domates eder? Yarım domates elde etmem için ne yapmam gerekiyordu? Bir bütünü iki eş parçaya bölmem gerekiyordu. Böldüm. Bir yarım, bir yarım daha. Diğer domatesimi de ortadan iki eş parçaya böleceğim. Bir yarım, bir yarım daha. Kaç yarım oldu? 1, 2, 3 ve 4. 2 bütün 4 yarım edermiş çocuklar. 2 bütün 4 yarım eder diyoruz. Devam edelim hemen. 3 bütün armudun kaç çeyrek armut ettiğini bulalım. Şimdi çeyrek neydi önce? Çeyrek 4 eş parçaya bölmekti. Şimdi bir bütün armudumu önce 4'e bölmem lazım. Böldüm. 4 tane çeyreğim oldu. Diğer armudu da 4 çeyreğe böldüm. Ve üçüncü armudu da 4 çeyreğe böldüm. Kaç armut edecek? Kaç çeyrek armut edecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi 3 bütün 12 çeyrek eder. Biz bunları sizinle ileride daha kolay yöntemlerle yapmayı bulacağız. Hatta bazılarınız tahmin etmiştir bile diye düşünüyorum. Devam edelim. 8 yarımların kaç bütün nar ettiğini bulalım. Hep ikiye ayırıyorduk. Bu sefer birleştirme yapacağız. Birleştirelim. 2 yarımlar bir bütün ettiğine göre, 2 yarım bir bütün ettiğine göre 2 yarımları birleştirdim. 1, 2 tane daha birleştirdim. 2, 2 tane daha birleştirdim. 3, 2 tane daha birleştirdim. 4. 8 yarımlarım 4 tane bütün nar ediyor çocuklar. 8 yarım 4 bütün ediyormuş. Geçelim. 3 yarım ekmeğin kaç çeyrek ekmek ettiğini bulalım. Şimdi, yarım ekmek, hadi düşünün, yarım kaç çeyrek, bir yarım kaç çeyrek yapıyordu? 2 çeyrek yapıyordu. Bir yarım ekmeğim 2 çeyrek yapacak. Diğer yarım ekmeğim 2 çeyrek yapacak. Diğer yarım ekmeğim de 2 çeyrek yapacak. O zaman ne yapar çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 yarım 6 çeyrek eder. Şimdi şunu unutmayın. Tam, yarım, çeyrek. En büyük olan dilim tam. Sonra yarım, en küçük olanı çeyrek. Tam 2'ye bölününce yarım, 4'e bölününce çeyrek ediyordu. Bir yarım aynı anda neydi çocuklar? 2 tane çeyrek ediyordu.
Hadi geçelim son etkinliğimize. 16 çeyrek elmanın kaç bütün elma ettiğini bulalım. Şimdi gene birleştirme işlemi yapacağız. 16 çeyrek elmam var <clears throat> ve bütün olarak soruyor. Şimdi kaç çeyrek bir bütün eder? Şimdi bir bütün 4 çeyrek ettiğine göre 4 bütün de bir çeyrek ediyordu. O zaman 4 çeyrekten bir bütün oluşturdum. Bir 4 çeyrekten de bir bütün oluşturdum. Diğer 4 çeyrekten de bir bütün ve dördüncü çeyreklerimden de bir bütün oluşturursam 16 çeyrek 4 bütün elma eder. Daha sonra kesirlerde özellikle çarpma ve bölme işleminden çok yararlanacağız. Onun için çarpma ve bölme işlemi alıştırmalarını sık sık arada evde tekrar etmenizde fayda var. Bunları daha kolay çözmenin en güzel yolu bölme ve çarpma işlemini çok iyi bir şekilde bilmek çocuklar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.